Merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Ruzo Özberk'ten görüntülerle geldim. Kendi Instagram hesabımda birbirinden güzel muhteşem fotoğraflarını, karelerini, kamera görüntülerinden paylaşan Gurduz sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de en yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede de kalıp kanal aboneliğinizi bildirimler atmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımdaki diğer videolarda. Video Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hep yeni videolarda görüşmek üzere kendinize iyi bakın. hoşçakalın kalın arkadaşlar.